Beni de ağlatacaksın ya. Sen zaten ağlıyorsun. Ho, hırçın. Bizimki mutluluktan. Maç eksiğiyle lideriz be Fener. Ağlamayalım mı? Bak millet perişan. Ne alakası var ya? Sivas'a diyordum ben ya. Sen yarışta mıydın? Bunu düşürdün mü? Attın mı? Biz bitti demeden bitmez. Biz de bitti dememiştik ya. Gerçi Başakşehir uyardı. Sen beni uyarırken ne ara üste çıktın ya? Bir dakika bir dakika. Başakşehir lider mi oldu? Yo. Cuma günü oldum. Bir günde olsa oldun. Tamam. Başakşehir lider olduğuna göre bizim şampiyonluk modu açıldı demektir. Biz kötü oynarken farkı açın. Açamazsanız kaçın dedik. Yalnız bu sefer rakip Başakşehir değil. Bu yol şampiyonluk yolu. Bu sene o yolda asla yalnız yürümeyeceksin. E tamam, Mayıs'a kadar gel. Sen de Nisan'a kadar gel. İçinde kalmasın. 23 hangi güne geliyordu ya? <laughs> Sonra siz sağ biz selamet. Lider biziz ve bu sene o sene. Tam ben diyecektim ha. Sen geçen sene şampiyon oldun zaten. Yok, Kadıköy için diyecektim. Her sene bu sene ya. Alış artık kardeş. Olmayınca olmuyor. Bir de doluyum ki bu derde bir derman gerek. O da bu hafta gerek. Her geleneğin bir sonu vardır. Bu gelenek değil, kader. Kadıköy'de tarih tekerrür eder. Hadi arkadaşlar, bu liderlik koltuğuna oturmaya mı geldik ya? Hadi ya. Yok, ben kalıcıyım, sağ ol. De senin elinde niye çay var? Lider benim. Liderlik için değil bu. Keyif çayı. 20 yıl sonra bir fırt çekelim be Trabzon. O sene bu seneymiş, hiç haberimiz yok. Arkadaşlar Kadıköy'den çıkış var. Biraz zaman alıyor. Ne haber Fener? Şampiyonluk hesapları mı? Yo, tazminat hesaplıyor. Niye? Kendi gitmiyor mu? Cık. Vallahi biz elimizden geleni yaptık. Ama ona reddedemeyeceği bir teklif sunacağım. Jailson artı bir miktar para. Böylelikle kendi evinde kendi stoperini yapabilecek. Normalde biz sizi yeniyorduk. Siz şampiyon oluyordunuz. Şimdi siz bizi yendiniz. Öyle bir şey olmaz değil mi? Lütfen olmasın çünkü. Arkadaşlar kendi aranızda büyü yapmayın ya. Yeter, gelenek çıkarmayın artık. Biz de varız. Biz şampiyonluğa oynuyoruz ya. Ya sen 20 yıldır yenilmezsin. Bula bula bu seneyi bul. Biz şampiyonluğa gidiyoruz ya değil mi? Lideriz ya değil mi? Belki de bu mağlubiyetle Trabzonspor'u şampiyonluktan... Biz niye sürekli birilerini şampiyonluktan ediyoruz ya? Olmak dururken. Ben bunu tazminatsız kovacağım. Vallahi tazminatsız kovacağım ben. Allah'tan kendi işimizi kendimiz hallediyoruz. Ya sen bir puan alabildiğine dua et. Beraberliğe dua et. Biz oynadık o maçta. Siz oynadınız ama biz attık. O nasıl oldu? Bunu kaleciye sor. Hangisini? Uğurcan'a tabii ki. Karius kaleci mi? Allah Allah. Kalecin kaderinmiş arkadaş. Bak Muslera ya. Biz Fabri'yi niye sattık ya? Maçın tekrarını izledikçe kahroluyorum ya. Ben tekrarını bile izleyemiyorum ha. Yeniliriz meniliriz. Bünye alışkın değil. Ha bu arada bizim UEFA kupamız var arkadaşlar. Ama bizi Kadıköy'de 20 yıldır yeni... O yok. Onu unut. O bitti artık. Onu unut. Öyle bir şey yok. Yok. <laughs> Tek bir gerçek var. 3-1'lik skor. Tarih gerçekleri yazar. Tarihi de...
Ne yaptımsa seni unutamadım.
He. Hiç öyle fikstürü düşünüyordum. <coughs> Ney? Virüs falan olmasın. Ben 12 yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gitmem. Nereden bulaşacak ya? Yurt dışına çıktığım mı var? Ama Avrupa Ligi'ne gittin. Orada virüs yoktu ki. Hem varsa sen düşün. Biz önlemimizi aldık. Kopenhag maçı seyircisiz oynanacak. Zaten öyle oynuyordunuz. Deplasmandakini diyorum ya. He, evinizde gibi. Bence turu geçersiniz. Ben de çok istiyorum. Seneye Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılayım istiyorum. Ne? Aa, <laughs> hayır, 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 hayır. Yanlış anladınız. Arkadaşlar ben yarıştan koparım. 3 bilemedin 4 hafta sonra ben 5. olmuşum. Bir bakmışım 5, siz birbirinize odaklanın. Birbirinize. Sen bu sene hiç olmadığın kadar tehlikelisin. Yandan yandan gidiyorsun, anlamıyorum mu sanıyorsun sen ha? Yemezler. Bu sefer rakibin Galatasaray değil, benim. Seninki de benim. Seninki de benim. Ben? Ne haber Fener? Ya bir dur Allah'ı seversen, yeter artık ya. Lider oluyorum, liderliğimi alıyorsun. Altıncı oluyorum, altıncılığımı alıyorsun. Ne istiyorsun sen benden ya? Küme düşsen benimle birlikte küme düşecek ya. Biz rakip değiliz, anla artık Alanya. Bir sen bir Denizli. Vallahi bıktım ya. Siz de öyle kafanıza göre şey yapmayın. Daha 10 hafta var. Ben 10'da 10 yapmam durumunda çok farklı bir senaryo. Şu an ben bile inanmıyorum. Posta koyamadım ya. Ne oluyor ya bir görmezden gelmeler falan. Arkadaşlar evimizde yenemiyorsunuz diye mi böyleyiz? Farklı bütçelerle aynı puana sahibiz diye mi böyleyiz? Sivas gerçeğini göz ardı edemezsiniz. Puan tablosuna bakın ya. Harbiden ya. Bu nasıl puan dağılımı? Vardan gelen vara gitmiş resmen. Heh, dediğime geldiniz. Kiminden az gitti, kiminden çok gitti ama. Neyse. Yiyin birbirinizi. Ben bu hafta çekirdeğimi alırım, arkama yaslanır izlerim valla. Yaparsın Beşiktaş. Hadi. Gaza getirme Fener. Deplasman da zor olur. Niye? Yenen nasıl yeniyor? Ay. Man. Başakşehir sen de yaparsın. Unutma, kurulduğundan beri bu anı bekliyorsun. Yazık, 6 sene diyemiyor az ya. Ya bizim gaza ihtiyacımız yok. Bizim frene ihtiyacımız var. Durdurabilene aşık olsun. Yaptık biliyorsun. Yine yaparız. Unutmamışındır. Unutamamışındır.
Sergen attı, şampiyonluk geldi. Sergen
Hiç unutur muyum ya? Dün gibi aklımda.
Hasan Kabze gol!
<laughs> Keşke evde kalsaydık ya. O nasıl maç? Sedye çıkıyor, ambulans giriyor. Oyuna da müdahale edemiyorsun. Emre Akbaba Bey oyuna gir demişler. Hocam çok gencim demiş. Futbolcular da bir tedirgin. Aslında o zaman bitirecektik. Bak gene şampiyonluğa gidiyoruz. Tek fark seyircimiz yok. Sizde de mi yok? He, şartlar eşit. Bu Digiturk'ün seyirci efekti tuşuna basıyorum, benim sesim bana geliyor. Niye öyle ya? Biz de çalışmıyoruz. Avrupa'ya gideceğiz. Bunlara dikkat etsinler ya. Şimdi bir dakika. Sivas dahil Avrupa için 4 takım yarışıyoruz değil mi? <laughs> Yok ya. Öyle baş başa bırakmam sizi. Hala şansımız var. Hem biz niye yenildik onu anlamadım ya. Hep kartonların suçu. Normalde İnönü'de 2-0 geriye düşsen çarşı ortalığı yıkar. Bunlar gülüyor. Kartonlarda inanılmaz bir mantık hatası var. Arkadaşlar Kadıköy'de 40 metreden gol yiyince kimse sırıtmaz ya. Bunu değiştirmemiz lazım. Vallahi seyirci ayıp olmasın diye maçı çevirdik biz ha. En azından bu sene taraftarın ruh haline uygun gifler, yani hareketli bir şeyler. Bizde bir tane var.
Yetiyor o ya. Sıkıntı yok ya. Sen bu sene bir ekstra hevesleniyor gibisin ha. E sen her sene böyle gidiyordun. Niye olamıyordun? Çünkü Fener'in teknik direktörü, Beşiktaş'ın transfer parası, Galatasaray'ın da Muslera'sı vardı. Bu sene de Karadeniz fırtınası vardı dersin. Avrupa'dasın biliyorsun. Bize bir kupa lazım. O da bu sene lazım. Ney? Sana Denizli maceramı anlatmış mıydım? Yo. Sen de anlatamayacaksın. Yeter artık ya. Böyle başlayıp böyle bitirilir mi? Bu kaçıncı kuşatma? Kuşatma. Ben daha ne yapayım? 32. hafta puan kaybettim ben. Normalde benim elimden alınmış olması lazımdı. Hani kimse yok. İçim yanıyor, içim kaçan fırsatlara bak. 8 kapanmadı. Haftaya 18'i mi denesek? Nereye kapatıyorsun ya? Bizim ilk 11'i kulüp doktoru belirliyor. Bizim ilk 11'i kim belirliyor onu da bilmiyorum ha. Emre Emre'ye oyuna gir diyor. Emre Emre'ye tamam diyor. Giriyor, golünü atıyor, çıkıyor. Aslında hiç fena değil. Aman kimin şampiyon olduğuyla ilgilenmiyorum. Ama birinin düşmesini çok istiyorum. Şimdi bir dakika. İkinci olmak için elimizde önemli bir koz var. Üçüncü olmak. Bana yaklaşma. Çok geç. Arkadaşlar bak şaka yapmayın ha. Kim şampiyon oluyorsa gelsin olsun. Yoksa ben oluyorum. Bak ben bu hafta kendi sahamda kendi seyircimin önünde şampiyon oluyorum. He? Sen olursan ben giderim ama. Sen gidersen ben kalırım. Sen kalırsan ben ne yapacağım? Sen hayırdır ya? Erken mi geldim?